Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf fizik ders kitabı sayfa yüz doksan beşteki soruları cevaplayacağız. Sayfamızda beşinci çalışma yaprağı var arkadaşlar. Birinci soruyu vermiş. İşte görselimiz var. Burada bir şeklimiz var. Çeşme bir kovaya doluyor. Ee, aşağıda bununla ilgili iki tane soru var arkadaşlar. Onun altında ikinci soru var. Onda da beş tane madde var altında. İlk sorunun A sorusuyla başlıyorum arkadaşlar. <clears throat> A, L, M, N, R, yani öncelikle şöyle denmiş. Borulardan sürekli su akışı sağlandığına göre A, L, M, N, R ve S borularında akan suyun süratleri V L, V M, V N, V R ve V S arasındaki büyüklük ilişkisini gerekçesiyle yazınız. İlişkimiz şöyle arkadaşlar. Cevabımız V L büyüktür V M eşittir V N eşittir V R eşittir V S. Yani V L hepsinden büyük diğerlerinden. Neden böyle? Gerekçemiz L borusundan geçen toplam su hacmi M, N, R ve S boruları arasında paylaşıldığı için tüm suyun tek bir hattan geçtiği L borusunda sürat en büyüktür. Özdeş olan diğer borularda ise süratler eşit ve daha düşüktür. Evet, cevabımız bu şekilde birinci soruda, A sorusunda. B sorusu K, L ve M borularının çeperlerine etki eden su basınçları P K, P L ve P M arasındaki büyüklük ilişkisini gerekçesiyle yazınız. İlişkimiz şöyle, cevabımız P K büyüktür P M, o da büyüktür P L olmalı ilişkimiz. Gerekçe, Bernoulli ilkesine göre akışkanın sürati arttıkça basıncı azalır. Kesit alanı en geniş olan K'da sürat en az, basınç en büyüktür. L borusu toplam akışı tek başına taşıdığı için sürati M'den fazladır. Bu nedenle L'nin basıncı en düşüktür. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. İkinci soru. Uçak kanatlarından farklı olarak otomobillere takılan kanatta bombeli yüzey kanadın alt kısmındadır. Evet, bununla ilgili görsellerimiz var arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanları işaretleyiniz. Birden fazla seçeneği işaretleyebilirsiniz. Doğruları istemiş bizden. Şöyle, kanattaki basınç farkından dolayı yarış otomobilinde yere doğru bir kuvvet oluşur. Doğru. Oluşur. İkincisi, kanattaki basınç farkından kaynaklanan kuvvet yüksek hızlarda aracın havalanmasını önler. Bu da doğru. Kanat dönüşlerde ve hızlı manevralarda aracın kaymasını ve savrulmasını engeller. Bu da doğru.
Kanat aracın yol tutuşunu zorlaştırır. Bu yanlış olacak arkadaşlar. Yani bir, iki, üç doğru, dördüncü yanlış. Aksine yere basma kuvveti downforce sayesinde yol tutuşunu arttırır olacak. Doğrusu bu. Son maddemiz kanat fren mesafesini kısaltarak aracın güvenli ve etkili bir frenleme yapmasını sağlar. Bu da doğru olacak arkadaşlar. Evet. İlk üçü ve sonuncu doğru, dördüncü yanlış arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.